Koridora veya da mutfağa laminant parke olayını çok önermiyoruz. Neden derseniz ıslak mekanlar, oralarda seramik daha sıcak duruyor. Sıcaklık anlamında müşterilerimizin bir talebi var ama doğru bir seçim değil. Çünkü dediğim gibi suyla iç içe kalan bölgeler. Buralardaki en kesin çözüm seramik olayıdır. Ha çok parke e, istiyorum diyen e, müşterilerimize de e, alternatif parke desenli seramikler var. Yani ben kesinlikle mutfak zeminlerinde, koridor ve antrelerde seramiği e, genelde tavsiye ediyorum ve öneriyorum. Çünkü dediğim gibi o bölümler mantık olarak ıslak zemin olarak geçer. E, parkede oranın malzemesi değildir. He, şunu da yapanlar var. Su geçirimsiz parke kullanmak isteyenler var ve kullanıyorlar. Biz de tadilat işlerimizde dekorasyon amaçlı müşterilerin isteğine göre başlarda uygulama yaptık ama birkaç yıl sonra müşterilerimizin bunun doğru bir seçim olmadığını direkt onlar da gelip bize e, izah ediyor. Biz başlangıçta önermiyoruz tabii ama e, talepler o doğrultuda geldiği için onların da gönlünü kırmamak için uygulamalarda bulunduk ama kesinlikle o tür mekanların e, malzemesi seramiktir ve dediğim gibi yüzlerce alternatifi var. Kesinlikle e, seramik uygulamasından vazgeçmesin müşterilerimiz.